Şimdi Uğur Bey, sorular da var izleyicilerden. Bir anlatın, bu yangınlarda sigortanın dahli ne olabilir? Otoda, konutta, yani biraz anlatın. Sigorta olması şart bir kere, değil mi? Bu zararı karşılar mı orman yangını önce?
Yani orman yangını da aslında sigorta poliçelerinde yazan, teminat verilen risk unsurlarından biridir. Biz genelde bir konut sigortası veya bir iş yeri sigortası aldığımız zaman bunu hep yangın poliçesi olarak nitelendiririz.
Evet.
Çünkü olası bir yangın ki yani bu doğal yollarla çıkan değil de işte bir insan eliyle çıkmış bir yangının teminatı gibi görürüz veya deprem gibi çok büyük afetlere karşı görürüz.
İnsan eliyle.
Ama poliçenin altını okuduğumuz zaman aslında böyle bir 8-10 satırlık bir liste daha vardır. Hangi risklere karşı bu poliçe sizi teminat altına alıyor? Bunun en tepesinde işte infilak, yanardağ patlaması, orman yangını, işte dolu, sel, fırtına, toprak kayması gibi diğer bütün afetler de burada sıralanır. Bir kere bunlar standart verilen teminatlardır. Yani eğer bir konut sigortanız varsa ve bir iş yeri sigortanız varsa büyük ihtimalle bu teminatların tamamı bu poliçenin içinde teminat olarak verilmiştir. Bu kapsamda eğer poliçeniz varsa ve poliçenizde yangın teminatı, orman yangın teminatı varsa poliçeniz orman yangınından çıkan hem konut için, hatta sırf ticari konut değil, biraz önce siz de yayının başında bahsettiniz, bir köy yeridir.
Hem ticari hem konut için söylüyorsunuz. Evet.
Orada küçükbaş hayvanları, büyükbaş hayvanları vardır. Bunlar telef olmuş olabilir yangından. Bunlar da kapsam içindedir. Veya bir deposunda mahsulleri vardır. Mahsulü yanmış olabilir. Bunlar da teminatı altındadır. Hatta yani böyle derelerde, şeylerde balık üretim tesisleri, çiftlikleri oluyor. Onlara gelen hasarlar da bunların dahilindedir. Yani aslında yangın kaynaklı olarak oluşan bütün hasarlar karşılanır. Ki hatırlayın bundan birkaç ay öncesinde Los Angeles'ta, Amerika'da bu yangın konusu çok gündemdeydi.
Evet.
Daha sonra Japonya'da çok gündemdeydi. Daha sonra Yunanistan'da çok gündemdeydi.
Yunanistan'da.
Şimdi sıçradı, yangın Türkiye'ye gelmiş durumda. Önemli bir afet. Önemli bir afet.